Herkese yepyeni bir Sims üç mükemmel genetik özellikleri bölümünden merhabalar. Bildiğiniz üzere bu bölümlerin başında sizden Sims üzerinden göndermiş olduğunuz hediyeleri açıyoruz. O yüzden eğer bunu izlemek istemiyorsanız biraz ileri sarmak isteyebilirsiniz. Çünkü listemiz biraz uzun. Evet, kalanlarla birlikte devam edelim. İlk hediyem Ceren Ulu'dan gelmiş. Bize e, şey iksir göndermiş canım. Potent Skill Booster geldi. Çok teşekkür ediyorum. Şu an A Thousand Years şarkısı eşliğinde senin resimlerine <laughs> bakıyorum. Bugün göndermiş hatta Aysima. Gözümden bir minik damlacık akmadı değil. Seni çok seviyorum demiş Aysima'cığım. Çok teşekkür ederim. Canımsın. Ben de seni çok seviyorum. Sıla Perry umarım iyi bir şey çıkar demiş. Tabii ki çıkar. Niye çıkmasın? Fakat bir şey çıkmadı. Aa, üstüme iyilik sağlık. Sims, e, Sim postacıları yine iş başında. Irmak bize demiş ki umarım iyi bir şey çıkar. Seni çok seviyorum Beril abla. Lütfen M G O'yu çekerken aç bu paketi demiş. yirmi Ağustos'ta göndermiş kız. El insaf. Çok teşekkür ederim. Süpersin. Burcu Elif göndermiş canım. Süpersin. Haza, Hazel. Hazel ismini çok severim. Wild of Enlightenment geldi. Çok teşekkür ederim. Sude Aslan, Beril abla seni çok seviyorum. Bu arada biliyorum işine kar işime karışmayın ya diyeceksin ama neden hiç Sims üç per, per Gene Challenge çekmiyorsun? Ha, Perfect e, Genetics Challenge. Mükemmel genetik, mükemmel genetik özellikleri bölümü diyor. Bak çekiyorum. Ne olur M G S <laughs> demiş Mevoli. Buyur tatlı kız. Ya da çocuk, bilmiyorum. Şeker çocuk göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler. Hazel göndermiş bir tane daha televizyon setimiz oldu. Yine Hazel göndermiş Jar of Discord. Sude Semiz, Beril ablacığım geri hediye gönderir misin demiş. Tabii ki yayından sonra gönderirim. Ondan sonra e, yayın dediğim de çekime. Neyse. Sude'cim bir sürü Sude bir sürü yollamışsın. Süpersin ya. Her gün en az on videonu izliyorum. M G O mükemmel, sana bayılıyorum videoları demem. Woohoo! Demiş. Teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum Beril ablam. Allah! Beril abla sana en sevdiğinden. Flask of Sleep. Teşekkür ediyorum. beş yüz, kaç kere teşekkür ettiğimi bir yerlere yazarız artık. Zabel. Beril abla and Supernatural Gift Box yollar mısın? Göndereceğim tabii ki. Little Black Star. Teşekkürler. Umarım işine yarar bir şey çıkar. Seni seviyorum demiş. Stupidman and the Gypsies. Videoların çok kaliteli ve iyi başarılar dilerim Beril abla demiş. <clears throat> Çok çok teşekkür ediyorum tatlım. Larry Sims. E, abla seni çok seviyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Hediye yollarsan sevinirim. Seni çok seviyorum demiş. Ben teşekkür ederim. Kalp. Kalp. Ay decline mi yaptım ben az, az önce? Beril abla oyuna girdim. Ve hesabım açılmadı, çıldırdım çünkü sana hediye gönderemeyecektim. Sonra hallettim. Bu arada seni seviyorum değil mi? <laughs> Ben de çok çok teşekkür ederim Sude'cim. Zaten en çok da senin hediyelerin gelmiş. Bugün e, sim polis, sim polisi diyecektim ayol. Bu arada bugün e, arkadaş isteklerini de tekrar tekrar cevaplayacağım.
Çalışmış adamlar. Evet, uzun süredir girmediğim için ne yaptığımız konusunda hiçbir fikrim olmadığını söyleyerek oyuna girişimizi yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi F P S düşüşleri hala devam ediyor. Artık bu, e, zaten güncellenmeyecek bir oyun için normal bir şey diye düşünüyorum. Bakalım bugünkü, e, programımıza başımıza neler gelecek. Hemen bir F'ye bakalım. F bildiğiniz üzere artık son, e, günlerini yaşıyor. seksen yedi yaşında. E, F'yi çok özleyeceğim, ne yalan söyleyeyim ama yapacak bir şey yok. Bir uykusuna o devam etsin. Daha sonra bir bakalım Rookie ne yapıyor? Rookie'cik. Gördüğünüz gibi Rookie sevimliliğine devam ediyor. O da büyümesine ve artık olgun bir köpek olmasına. on günü kalmış. Ee, bakalım Zoe. Zoe de pirelenmiş. Onun daha var. on beş günü var zaten. Hatırlarsanız Menace zaten büyümüştü. Onu <clears throat> büyümüş ama bu arada boğazımda bir şey var. Gıcık gıcık <clears throat> yapacağım. Ah, en son ki bölümde hatırlarsanız bir, e, kedi bulmuştuk. Böyle minicik bir şeydi zaten. İnanılmaz sevimli. Şunun tipine bakar mısınız ya? Gerçi gece bak bak mırnamlıyor, bak bak. Ay top oldu orada kendi kendine miyav. Miyav. Diyor ki diğerlerine bakalım. Hemen Rookie'mize bakalım. Rookie'miz de pireleriyle beraber gayet mutlu. Gözü açık bir şekilde uykusuna devam ediyor. Nasıl gözü açık uyuyor ben de bilmiyorum. Galiba Zoe de öyle. Ana bunların hepsi gözü açık uyuyormuş yahu. Kedi dışında. Bakayım. Ay! Gerizekalı. Tam bir gerizekalı. Tam bir salak. Bu arada siz bana söylemiştiniz hani şu şekilde edinebilirsin falan filan diye. Tabii onun üzerinden yıllar geçti, ben unuttum. Bu arkadaş şimdi kim? Sen kimsin ya? Dean'e bakalım. Biliyorsunuz ki Dean bizim için önemli. Ondan sonra çocuklarımın adını unuttum. Manny ve Mia. Onlar da önemli. Şimdi birazcık hızlandıralım ki e, ertesi güne bir geçişimizi yapalım. Yaha! Bu çocuk da sapık gibi burada Allah'ım. Bu arada e, mükemmel genetik özellikleri bölümünü ilk defa izliyorsanız hemen size şöyle bir uyarıda bulunayım. Mükemmel genetik özellikleri diğer serilere göre daha yavaş akan ve e, daha rahat bir ortamda çektiğim bir seri benim. Genel olarak e, bölümleri uzun tutuyordum. Şimdi biraz daha kısa tutuyorum ama o rahatlık daha devam ediyor. O yüzden eğer böyle hani Sims'i hızlı oynamaya alışmışsanız ya da Sims'i bu şekilde sevmiyorsanız bu seri pek hoşunuza gitmeyecektir. Ama eğer böyle rahat bir oyun görmek istiyorsanız bu seri tam size göre yavrular. Şimdi aleyhimize devam edelim. Bir sabah olsun da hele bir. Kim uyandı? Rookie uyandı galiba. Aynen. Yine hiper hiper geziyor ortada. Ne yapıyorsun benim bebişim? Baba baba. Baba şu popoya bak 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 bak. Pireleriyle geziniyor etrafta, deli ediyor beni.
Heh, bugün Leisure Day. Yani güzel bir gün. Tembellik yapabileceğimiz bir gün. İşe gitmemize gerek yok. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Zaten desenize çalışıyor muydunuz siz yahu diye. <laughs> Yani. Bu evde çalışan çok az kişi var, hatırlatırım. Eat leftovers varmış. Bugün bir değişiklik yapıp waffle yapalım ya. Faye bize waffle yapsın. Victoria'nın henüz uyanmaya niyeti yok. Maalesef. Bu Jacob bize taktı. Tyrone. Tyrone bize takmış durumda. Onu bir şey, köpeğimi sev... Köpeğimi fırçalıyor manyağa bak, sen kimsin? Kimsin? Pireli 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 köpeğimi şey ediyor. Hayret bir şey. Bunlardaki de bu yavşaklık beni hasta ediyor ya. Buna beyin salatası gibi bir şey yapıyoruz şu anda. <laughs> Faye'in hareketler de yavaşlamış ya, kıyamam. Hepsini boşaltıyoruz ve gördüğünüz gibi waffle şeklini alıyor. İnanılmaz bir şekilde. Nasıl waffle şeklini aldı derseniz de ee, bazı şeyler cevaplanamaz. Böyle küçükler kalktı galiba.
Fuzzy.
Aynen, hepsi acıkmış durumda. Ee, hijyeniniz düşmüş fakat gidip duşmuş alsanız nasıl olur? Ne yaptın sen Dean? Sanırım suratına patladı içecek. Anladığım kadarıyla. Bizim üst katımız yoktu değil mi yahu? Yokmuş. Aslında bir üst kat çıkıp başka bir e, ne derler? Duşmuş yapsaydık iyiydi ama yapmamışız. Aha, Mio yine topuklularını giymiş. Gördüğünüz gibi. Geziyor yani, bu kıza yapabileceğim başka bir şey yok.
Oh, Nico.
Şunları buzda, e, buzlu, oha buzdolabı dedim ya. Musluğa atayım. Burada galiba oraya değil de arkasına atıyorum gibi bir his var şimdi. Aynen öyle yaptım. Çok güzel oldu. Gerçekten müthiş oldu. Victoria kalkmayı düşünmüyor herhalde. Dean nereye gitti? Dean banyo yapmaya devam ediyor. Allah'ım yarabbim. Ha. Yani artık bu bana tuhaf gelmiyor. Gelmiyor yani. Faye yemeğini yedi. Etrafı bir toparlasın. Ben de orada dediğim gibi şuraya bir yere bir şey yapayım. Yani bu oda mesela bence gereksiz büyük. Tamam, bu falan güzel olmuş da bunu buraya alıp buraya e, minik bir ne derler şey yapabilirim yani. Page up değil de home'a basalım. Şunu şöyle koysam, bunu niye koyamıyorum?
Tablo varmış da ondan. Ne gereksiz. Şunu böyle koy. Burada zaten bir şey yaptığın yok. Bu kim? Hiçbir fikrim yok. Gitmiş şuraya abuk subuk insanların fotoğrafını asmışsınız. Bu ev zaten yapılıydı diye hatırlıyorum. Ben bunu kendim yapmadım. Çünkü bildiğiniz üzere ben Sims'te en nefret ettiğim şeylerden biri ev yapmak. Yani bu kadar evle alakası olan bir oyunda ev yapmaktan nefret eden bir kişi benim herhalde Sims oynayan. Ee, daha sonra e, şu açık bir çocuklar giremesin içine. Çocuk diyorum. Zımbırıklar bizim e, ne onlar be? Ne ya? Köpekler, köpüşlerimiz giremesin. Giremesin. Niye giremesin? Kılım. Kılım çünkü ben. Ben kıl bir insanım. Şuraya hemen hemencecik minik bir tuvalet. Burada minik bir tuvaletimiz varmış. Meğersem. Meğersem minik bir tuvaletimiz varmış. Şuraya. Şöyle nasıl olsa deli gibi param var. En, en güzelinden. Bundan değil yalnız, bu fazla fütüristik ya. Tam bunda, bu da öyle. Şundan. Bu da fazla eski zaman. Şunu koy. Sonra bir de duş koyacağım buraya. Ki çabucak duş alabilsen yuh. Şunu şöyle yapsan da be-, beni yormasan mesela. İlla öyle koyacağım diyorsun. Bu ne? Ha bu e, Into the Future'la gelen ve benim hiç e, sevmediğim banyo. Çok küçük bir banyonuz yok mu ya? Bu olabilir mesela. Bu da biraz fütüristik ama bak sığmadı işin tuhaf kısmı ya. O zaman bunu salla. Yine biz klasik olayımıza geri dönelim ya. Bu ne? Duş ve şey olsun istiyorum. Bu ne? Sauna aldım eve. Ya şunu merak ettim. Bir önden göreyim ne olur. Aman. Aman. Bunu yapacağız mecburen. Bunlar da ködü, hödök gibi ya. Of. Sevmiyorum bunları. Normal hayatta da sevmiyorum. Burada da sevmiyorum. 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 Sevmeyeceğim de. Hayır. Bunu da değiştireceğim. Bu nasıl bir duvar kağıdı? Aa, Sims dörtle karıştırdım. Şu anda şey arıyorum arka tarafta. Hani o direkt rengi değiştiren şeyi. Şöyle bir şey falan mı koysam? Pi! Düz bir renk koyayım ya bari. Şunları sil. Al bunu koy. Ya da ne bileyim ben şunu falan koy. Hala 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 hala. Şundan falan mı koysam acaba? Eh. Yani banyo burası. Bunun bu kadar önemi yok ya. Yürü git. Heh. Şimdi Victoria mesela git. Şurada bir duş al.
Tyrone, e, Tyrone diyorum. Zaten bizimki Dean de orada kent çapında eğleniyor. Şöyle bir şey yapabilirsin. Ay miu diyor, ben seni yerim. Miu miu yapıyor oradan, bak bak. Patches. Biz bunu Faye'le mi arasını yapmıştık yoksa Victoria'yla mı? Faye'le yapmışız. Bu mühim. Çünkü e, Faye olayı gerçekleştirecek kişi olacak. Faye bir daha yemene gerek yok yavrum senin. Sen bunu değil de buraya gir çünkü burada... Ne alıyorsunuz be birbirinize? Kafayı yemiş bunlar da iyice. Hijyenimiz düşük. Siz de gidin. Hemen bir duş. Ondan sonra sen de
Mm.
shower.
Hmm.
Herkes bir yemeğini bitirsin.
Garby Glashto.
Ay buna kullanamıyor musun bir tane? Gel böyle, ben sana onu daha ortaya koyayım ya. Ah! Hey, ah kullan kuzum. Gel. Gel buraya. Buraya gel. O şeye gitmek istedi. Çıkamıyor o. Miu miu. Ka- kilitleyeyim mi buraya? Bak kullanabilirsin şimdi onu. Neye ulaşamıyorsun? Her tarafı açık. Dalga mı geçiyorsun? Çocuğum sen ne kız mısın erkek misin onu da bilmiyorum zaten. Sanki böyle e, minik kediyi hapsetmişim gibi hissettim yahu. Neyse Faye'in işleri bittiğine göre. Aa buranın tabii ışığı yok yahu. Şuraya hemen bir ışık çakalım şundan. Niye gidip en uçtakini almayı tercih ettim bilmiyorum. Çok da sormak istemiyorum.
Oh, Didu.
Rookie takılmış durumda. Rookie ile arası olan aramızda biri var mı? Allah aşkına şey dışında. Şuraya bak, el alem Rodolfo ile bile arası daha iyi ya. Yine Faye en iyi arası olan. Allah'ım bir at yıkanıyor ba şeyimde. Aa kırdın.
Ah, Subi.
Aferin.
Oh,
Sims dörtte bu mesela direkt yerine geliyor ya. Ona da alışmışım. Sims dört beni tembel yapmış. Ben bunu anladım.
Oh.
İstemiyor ki.
Goju.
Rookie! Bana havlayıp durma. Kafa atacağım şimdi sana.
Yobi, Yada Allah.
Talk to yapalım. Biraz aramızı e, düzeltelim. Train to hunt değil de. Tamirci gelecek o arada da. Evi zaten var ya, affedersiniz, hakikaten kaka götürüyor. Ee, Scold yapmayalım hiç. Aralarını bozmayalım durduk yere. Bir. Tekrar brush atsın. Friendly.
Oh.
Play. Chase. Have fun. Ondan sonra e,
Miyafusa.
tug of war. Play. Play fetch.
Yub yiba her.
Aferin deyin sana ya. Valla ben onu düşünememiştim çocuğum. Devam edelim.
Bada,
Aa, bizim Psycho da burayı ya- yapıyor. Bugün okul yok mu?
Lana. Nuka.
Tabii Leisure Day. Ya Leisure Day de Leisure Day size mi Leisure Day ya? Hayret bir şey. Diğerlerinin de ödevi yok. Bir tek Dean'in kalmış. Bu adam burada sıkıştı bence. Burada kapımın önünde ölecek. Bir tanışayım gidip bari de belki sıkıştığı yerden kalkar.
Oh. Flop, Uranataka.
Evet, çok ortak noktamız var.
Naropozi.
Hihi.
Salip Chisana Jubi Goople.
Diyor, hadi gir bari içeri gir.
Ebi.
Şunu da sil.
Japito Makrimaba.
Şunu da götür.
Kaguni. Ricky Whip. Rooney.
Evet, F ile rutin arasını yapmaya devam ediyoruz. Zoe'ye bakalım. Zoe ve Menace gördüğünüz gibi insanların evine tecavüz ediyorlar. Haneyi tecavüz. Evet. Bu çok yanlış çıktı ağzımdan. İnanılmaz yanlış çıktı. Ama o nerede kullanmadığımı bile <laughs> köşeme gidip ağlamak istiyorum şu anda.
Biba. Better boy.
Ödevini bitirdin mi oğlum sen? Dur bakayım.
Neff. Oh.
Bitti mi bu ödev? Bitmiş. Sizin ödeviniz? Sizin yoktu zaten. Vallahi bunlar çalışkan çocuklar. Victoria biliyorsunuz inanılmaz e, şey bir kızdı. Ne derler? Çalışkan. Bizim arabamız yok ki. Niye garajımız var? Bak bu kıza araba alayım ben. Yazık ya. Ne alayım sana yavrum? Bundan mı alayım? Motosiklet mi alsam? Buna bayılıyorum ya. Bunu alacağım. Bu ne yahu? <gasps> Bu neymiş ya? Neyle gelmiş bu? Vigilant, Vigilante Supercycle. İyi, bunu alayım. Bir de bunu alayım. Zaten diyorum ya deli gibi paramız var. Madem öyle işte böyle. <laughs> Victoria. Bunu sen Tune Exhaust ne ya?
Acme Bobso. Stovey.
Ah, bunu yaptıktan sonra daha az e, çevreye zarar veriyormuş. Make preferred vehicle yapalım. Bunu da F'ye verelim. Go shopping yaparız ondan sonra. Seni ben mesela bir yere davet etsem. Hani ya da şöyle bir şey yapacağım artık ya. Move object.
on. Olmadı mı? Üf, illa o main menüdeki şey yapmam lazım. Şunu kaldırmayayım. Bu adam burada ölecek yahu. Vallahi ölecek. Neyse artık. Go shopping. Git takıl yani. Ne diyeyim. Süpermarkete gitme tabii. Yani alışverişe çıkıyorsan adam gibi bir yere git. Ne yap biliyor musun sen? Senin bir şey diyeceğim. Bir saniye. Şimdi Ruby tamam. Annen de çok sev. Bir an dedim ki acaba Ruby hani büyük annesi mi oluyordu? Yok. Biz ikinci jener üçüncü jenerasyonu yeni geçiyoruz. Dolayısıyla biraz problemli olabilir. Ee, şey yapacağız. Şimdi. Ee, git bir cooking class al ya. Yürü. Seni bir geliştirelim. Ondan sonra loto al. Loto bileti al. Belki kazanırız. Bir şey olur. Bir yerle. Buradan paranı al git. Ondan sonra bir spa'ya git. Bak. Çok mühim burası. Burası çok mühim. Git bir body treatment yap. Hatta package al, tamam mı? Relaxing, hatta Soothing Salvation al. yedi bin beş yüz. Sana daha ne yapayım ya? Burada Victoria'yı tanıdılar. Dolayısıyla e, dört yüz milyon vermek yerine iki yüz seksen değil. Hayır. iki yüz yetmiş sekiz değil. Tam tamına iki yüz yetmiş dokuz milyon ödeyerek çıktı. Artık nereye gittiyse yani. <laughs> Neyse burada yemeğini yesin. Yemek mi yiyordu? Ne yapıyordun sen burada? Ha, cooking class'a gidiyor, doğru. Öf. Daha iki saniye önce ne yaptığım şeyi unuttum. Heh. Sen orada takıl. Bunları ver. <gasps> Kedimiz nerede? Kedimiz kaçtı mı? Patches! Patches? Patches nerede? Patches. Patches. Eve girmiş olabilir. Umarım eve girmiştir. Çünkü ben ona bakarken, yani şeyi takip ederken, Faye'i, ah, Victoria'yı takip ederken Patches'i unuttum arkadaşlar. Evde değil. Aa ya, kaçırdım mı kediyi? Dean, git bari bir dondurma alın kendinize. Hadi çocuğum. Canı sıkılmıştır. Sen, seni de almıyor. Evet, Victoria'nın bu arada level dörde ulaştık. Bu çocuklar da gitsinler kendilerine dondurma alsınlar. Bir şey diyeceğim. Niye motosikletine gitmek yerine deli danalar gibi etrafta koşturduğunu sorabilir miyim? Neyse. Yargılamayacağım. Belki de çıkamadı bu araba yüzünden. Bu araba da burada. Yemin ederim. Bu gerçi e, temiz evi temizleyen kişinin arabası mı acaba? Aynen. Muhtemelen onun. Sen neye? Ice cream cone ye. Canım dondurma istedi ya. Öf. Öf. Ruki, ne yapıyorsun? Çişinin içinde, <laughs> çişin içinde gezme Ruki, ne olur annem. Zaten pirelenmişsin. Baba sala bak.
Ya o değil de Sims dörde ne zaman pets getirecekler? Ne zaman gerçekleşecek bu olay? Siz alamadınız mı dondurmanızı? İstemedi de, canlar istemedi herhalde. Bu arada Faye işlerini bitirdiğine göre, işlerini bitirdiğine göre. Bu arada evdeki herkes bitlenmiş durumda. Bitlenmiş değil, pirelenmiş durumda. Şimdi şuraya gideyim bir deneyeyim. Rukiye belki bu sefer Rukiye. Victoria bu arada e, dedim onu spa'ya gönderdik biliyorsunuz. yedi bin beş yüz yerine e, kaç yıldızı vardı Victoria'nın? iki yıldızı var alt tarafı üç bin yedi yüz doksan sekiz ödeyecek. Hadi Ruki lütfen izin ver annem ya. Şu pirelerini bir attıralım.
Oh.
Yok ya, resmen istemiyor yani. Hadi kuzum, hadi bebişim.
Three. Oh.
Feed treat. Ondan sonra let's sniff hand yapalım.
J. Orble.
Tabii onlara varsın değil mi? Pisluk. Bir konuşalım biraz. Ondan sonra tekrar deneyeceğim. Biraz hızlandırıyorum.
Oh, what do? Oh. Oh. Zagaza. Zimbo. Pansabu. Sul.
Resmen kendinle barışık ya. Ya niye sürekli benim... Yürü git. Sürekli terasımda, şeyim, girişimde bir adam. Yeteri yürü git ya. İçimi baydı. Bu da gitmiş tuvalette oyuncağıyla oynuyor. Ben ne yapayım ya? Ne yapabilirim ki yani? Bazı şey, what can I do sometimes? Bazı şeyler olmuyor. Aslında ben Faye'i spa'ya göndermem lazım. En çok çalışan kişi Faye. Kendine bir kedi bile şey yapmaya çalıştı kız. Kendine bir kedi almaya çalıştı. Kedi bile kaçtı. Faye'in kaderi ne olacak ben bilmiyorum. Yani gördüğünüz gibi gayet tembel bir gün geçiriyoruz. Hiçbir amacımız yok. Benim isteğim şu. Dean'i e, biraz daha büyütmek ve diğer çocukları da büyütüp evden yürü, göndermek şu anki amacım. Lan şunu da tezgaha koyabileyim, neler yapacağım da. Şimdi ilk ikisini büyütelim, ondan sonra e, diğerlerine geleceğim. Manny ve Mio. Gidin büyüyün bakayım. Tamam tamam, çok güzel doğum günü partisi. Woohoo!
Ah!
Evet, gördüğünüz gibi bir yanda Manny'nin çişi. Daha doğrusu Manny'sin çişi falan herhalde.
Ah! Soapy Darbu.
Bak saçtan kaybettin Mio. Gözler tamamdı da saçlar maalesef yavrum.
Ah, woo. Ah.
Woohoo!
Ah.
Nasıl mutlu bir aile tem şeyi, tablosu, temposu.
Yeah. Giga Bog.
Ve Mia böylece büyümüş bir ve saçları toplu bir genç kız olmuş oldu. Gelelim Manny'e. Pastayı boş ver. Pastayı boş ver. Şu telefona bakın, beni çıldırtmayın ya. Dini henüz büyütmüyorum bildiğiniz gibi. Manny. Hadi bebişim, seninkini de yapalım hemen. Hay! Evet, üniversite içinde adamımız geldiğine göre. Gönül rahatlığıyla lütfen gider misin? Senelerdir bu işi yapıyorsun. Bir türlü üniversiteden mezun olamadın. Şunu da atalım. Niye atmadın? Evet, Manny de böylece büyümüş oldu. Gördüğünüz üzere niye tek tek konuşuyorum ben de bilmiyorum. Peki ufak bir sorun var. Mesela ben desem ki oyun takılmadı inşallah. Takılmadı. Mesela ben desem ki abi tamam iyi hoş fakat fakat iyidir hoştur emma benane desem acaba. A- ama benane. Durun bakayım. Sadece dine yapabiliyoruz, evet. Bir an dedim ki e, aynı gün içinde yapamıyorduk zaten diye hatırlıyorum. Hala da öyle. Şunları şöyle alayım. Bunlar zaten bozulmaz. Bak şu eşyalara bakar mısınız? Boş eşya yani. Bunlar şimdi biraz hızlandıralım. Ertesi gününe gelsin. Şunu satayım, yirmisi milyon yirmisi milyondur. Zaten buradan kimsenin üniversiteye gidecek mi?
Dow Dow Seagull.
Vay anası. Lotoyu Victoria kazanamamış, onu söylüyor. Acaba diyor hani daha fazla harcasa daha mı çok kazanma şansı olur? Yok ya. İnsanları böyle böyle kekliyorsunuz işte. Birazcık hızlandırıyorum. Ardından çünkü ertesi günü bu da herkese yazıyor yani. Hayret ötesi Tyron ya. Herkese uyutalım. Ertesi gün olsun. Ertesi gün. Make bed değil de. Daha sonra e, büyütelim ve onları evden götürelim. Bu arada e, neydi bu çocuğun adı ya? Meli'nin giydiği şeyi gördünüz mü bilmiyorum. Hafiften gördüyseniz durum vahim.
Tamam Victoria'nı sabah yaparsın. Hadi kuzum yat. Herkes yatağa. Fey niye kalktın? Ha, yatıyormuş tamam. Fey. Uyur musun kuzum? Ha? Herkes yatağa. Aferin benim çocuklarıma. Aferin, lütfen devam edelim. Aa! Bon, hakikaten Bonehilda'yı ne zamandır kullanmıyoruz değil mi ya? Vallahi billahi. Evet, böylece bir mükemmel genetik özellikleri bölümünün daha sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki bölümde e, diğer çocukları, yani bizim ailemiz devam ettirmeyecek olan işte Mio'dur, Manny'dir. Peki. <laughs> Onları bir kere daha büyütüp evden yollayacağız. Ardından e, Dean tek başına kalacağı için dolayısıyla onu ona daha fazla özen gösterebileceğiz. Bir sonraki mükemmel genetikler, genetik özellikleri bölümünde görüşene kadar lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.